Benim adım Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadele dönemini başlattım. Türk halkının çağrılarına cevap vermesi sonucunda Türk komutanı ve Türk askeriyle bu vatanı korumak ve kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yaptık.
Benim adım Şerife Bacı. Bebeğimle Kastamonu'dan Ankara'ya mermi taşıdım. Karın bastırdığı bir gün bebeğimi merminin arasına koyup üstünü örttüm. Tipi bastırınca kafileden ayrılarak şehit düştü. Bebeğim ise asker sesini duyduğu için bulunmuş ve cephanelerde ulaştırılmıştı.
Benim adım İsmet İnönü. Milli mücadelenin başlamasıyla Batı Cephesi Komutanlığı'na getirildim. Birinci ve ikinci İnönü Savaşları'nın kazanılmasında önemli rol oynadım. Cumhuriyet ilanıyla birlikte başbakan oldum. Atatürk'ün ölümüyle birlikte Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı görevinde bulundum.
Asıl adım Halide Edip Adıvar'dır. İstanbul halkını milli mücadele için cesaretlendirmeye çalışan konuşmalar yaptım. Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal'in yanında görev yaptım. Aynı zamanda gazeteci ve yazarım.
Benim adım Kazım Karabekir Paşa. Balkan ve Birinci Dünya Savaşı'na katıldım. Milli mücadele döneminde Mustafa Kemal ile birlikte hareket ettik. Doğu cephesinde komutan olarak atandım. Ermeniler geri çekilmek zorunda kaldı. Kars Ardahan çevresini kurtarılmasını sağladım.
Benim adım Makbule. Batı cephesinde Yunanlılara karşı çıkan çatışmada silah arkadaşlarımı korumak için öne atılınca şehit oldum.
Benim adım Hasan Tahsin. Yunan ordularının İzmir'i işgali sırasında Yunan bayraktarının başından vurarak öldürüp Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşununu attım. Attığım yerde de şehit oldum.
Benim adım Nezahat. Annem veremden öldüğü için babamla dokuz yaşında olmama rağmen savaşlara katıldım. Birinci ve ikinci İnönü Savaşı, Sakarya ve Gediz Muharebelerinde göstermiş olduğum kahramanlıklardan dolayı onbaşılığa yükseldim.
Benim adım Şahin. Birinci Dünya Savaşı'na katıldım. Antep Kuvayi Milliye'nin başında yer aldım. Kilis Antep yolunda oluşturduğum savunma ile Fransızların şehirdeki askerlerine yardımını engelledim. Antep'i savunurken şehit düştüm. Antep halkının azmini gören Fransızlar vatanımızı terk etti.
Benim adım Şerife Ali Kübra. Çete Ayşe'nin silah arkadaşıyım. Nişanlıyken rüyamda Çete Ayşe'yi gördüm ve savaşa katılmak istedim. Ertesi gün savaşa katılmak istediğimi babama söyledim. Hayır cevabını alınca babamın kıyafetlerini giyip önce Çete Ayşe'nin ordusuna, sonra Yörük Ali Efe'nin ordusuna katıldım ve düşmanlarla savaştım. Savaştan sonra bana maaş bağlamak istediler ama ben vatanı kurtarmanın karşılığı olmaz diyerek maaşı kabul etmedim.
Benim adım Ali Saip Bey. Urfa'da Kuvayi Milliye'nin kurulmasına önderlik ettim. Urfalılarla birlikte Fransızları şehirden çıkardık.
Ben Halime Çavuş. Savaşa giderken tıraş oldum. Saçımı kazıttım. Erkek kılığına girerek erkeklerin yaptığı her işi yaptım. Uzun yıllar Halim Çavuş olarak tanındım. Açılan ateş sonrası bir ayağım sakat kaldı. Ee, yoğun bir kere yoğun kış günü e, cephane taşırken Mustafa Kemal'e rastladım. Sen üşümüyor musun sorusuna "Bey, yüz bin kişi kurtulacak, ben öleceğim de ne olacak?" diye cevap verdim.
Benim adım Seyit Onbaşı. Koca Seyit olarak tanındım. Çanakkale'de topçu olarak göreve başladım. İngilizler Çanakkale Boğazı'nı zorluyordu. Ben de iki yüz yetmiş altı kilo mermiyi alıp topa koydum ve gemiyi vurdum. İngiliz, İngiliz Nusrat gemisi yerleştirdiği mayına çarparak bak, parçalandı ve ben de çalıştığım yerde vereme yakalanıp vefat ettim.
Benim adım Erzurumlu Fatma. Birinci Dünya Savaşı'nda eşimle beraber katıldım. Eşim şehit olduktan sonra Batı cephesinde Yunanlılara karşı savaştım.
Benim adım Fevzi Çakmak. Balkan ve Birinci Dünya Savaşı'nda görev yaptım. Başkomutanlık Meydanı Savaşı'nda Yunanlıları püskürtme görevini aldım. Bu hizmetler karşılığında Mareşallik rütbesini terfi ettim.
Benim adım Çetin Yaş. Yunan askeri doğru geldiğimde iki arkadaşımla birlikte Menderes'in karşı tarafına geçmeye çalışırken karşı tarafına geçmeye çalışırken arkadaşım kayıktan düşüp boğulmak
Sonucunda e, Çanakkale'de ölen kocamdan tek kalan e, e, haftaya elmas küpeğimi bozdum. Kendime tüfek aldım. Dağa çıkarak Yörük Alefe'ye katıldım. İstiklal Madalyası'yla ödüllendirildim.
Benim adım Tayyar Rahmiye. Fransızların halka yaptığı zulümlere karşı gönüllü halktan birlik kurarak milli mücadeleye katıldım. Kahramanca hareketlerimden dolayı bana Tayyar unvanı verildi.
Benim adım Ruth Alefe. Ardından İttihat Milli Silahlı mücadele başladım. Yunan yörü ardından doğuya doğru yönelmesini durdurdum.
Ben Hafize Kadın, Yunan ordusuna Çanakkale'yi Türk askerlerine yiyecek sağlayarak destek verdim. Bu süreçte Yunan askerlerini işbirliğinin teklifini reddettim ve işkence yapılarak öldürüldüm.
Benim adım Sütçü İmam. Geçimimi süt satarak sağladığım için bana Sütçü lakabını taktılar. Türk kadınlarına saldıran Fransız askerlerine ateş atarak Maraş'ta direnişi başlattım. Fransız ve Ermeniler Maraş'tan geri çekilmek zorunda kaldılar.
Benim adım Hafız Selman İzbeyik. Savaştan sonra Kastamonu'daki tüm kadınları toplayıp askerler için çorap falan öndürüp cephaneye gönderdikten sonra yeni Türkçe okumayı ve yazmayı öğrendim.